Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu videoda sizlere iş bulmadan gidebileceğiniz beş tane ülkeyi sizlere sayacağız ve şartlarından detaylı olarak bahsedeceğiz.
Yurt dışına gitmek istiyorsanız fakat hangi yollarla gidebileceğinizi bilmiyorsanız ve bu konuda danışmanlık almak istiyorsanız arkadaşlar aşağıdaki mail adresimizden bize ulaşabilirsiniz ve size bir yol haritası çizebiliriz. Hangi ülkeye çalışmak için gitmek istiyorsanız ya da hangi ülkenin vize türleri size uygun olduğunu sizin verdiğiniz bilgilere göre araştırıp sizin için buluyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, kenardan bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa da video ile alakalı yorumlara yazabilirsiniz.
Peki iş arama vizesiyle gidebileceğiniz beş ülke hangileri? İsveç, Hollanda, Avusturya, Avustralya ve Almanya.
İlk olarak Almanya ile başlamak istiyoruz arkadaşlar. Herkesin gitmek istediği ülkelerden birisi Almanya ve en çok gidilmek istenen ülke diyebiliriz aslında Almanya. Almanya'ya iş bulmadan gitmenin iki yolu var arkadaşlar. Birincisi iş arama vizesiyle gidebiliyorsunuz. İkincisi fırsat kartı ile gidebileceksiniz. Fırsat kartı bir Haziran iki bin yirmi dörtte yürürlüğe girecek. Derseniz ki fırsat kartı daha kolay ki daha kolay, daha kolay olarak gitmek istiyorum. O zaman fırsat kartı için hazırlanmaya da başlayabilirsiniz. İlk olarak iş arama vizesinin şartlarını anlatalım. Sonra fırsat kartınınkini de anlatacağız.
İş arama vizesiyle Almanya'ya gidip altı ay boyunca Almanya'da iş arayabilirsiniz. Bu sürede iş ilanlarına başvurup görüşmelere katılabilirsiniz. Yüz yüze ikna etme olasılığınız daha yüksek diye düşünüyoruz. doksan günden fazla kalarak Almanya'da on iki saatlik haftada çalışma iznine de sahip oluyorsunuz.
Almanya'nın iş arama vizesini aldıktan sonra eğer olur da Almanya'da işinizi bulursanız Almanya'da oturum izninizi alabiliyorsunuz ve işinizi bulduktan sonra ailenizi de yanınıza getirebiliyorsunuz. Böyle bir güzel yanı var iş arama vizesinin.
Peki iş arama vizesine kimler başvurabiliyor? Dünyanın her yerinden her vatandaş iş arama vizesine başvurabilir.
İş arama vizesinde herhangi bir yaş koşulu belirtilmemiş. Benim yaşım uygun mu diye soranlar için arkadaşlar yaş kısıtlaması yok.
Almanya iş arama vizesine başvurabilmek için nitelikli mesleki eğitiminizin olması gerekiyor, denkliği olan ya da üniversite mezunu olmanız gerekiyor. Almanya'da iş ararken kendinize yetecek kadar paranızın olması gerekiyor.
Peki bu ne kadar diye sorarsanız arkadaşlar rakamsal olarak aylık bin yirmi yedi euroya ihtiyacınız var.
Almanca ya da İngilizce dil sertifikalarınızı da göstermeniz gerekiyor. Goethe Institut'ten ya da I E L T S, TOEFL'dan sınav sonuçlarınızı alabilirsiniz. altı aylık sağlık sigortası da yaptırmak zorundasınız. Peki diğer yöntem neydi? Fırsat kartındaki üç temel şart neler?
Fırsat kartının üç temel şartı da arkadaşlar Almanya'nın iş arama vizesine benziyor. Herkesin bildiği gibi ilk olarak en az altı puan toplayabiliyor olmanız gerekiyor. Puan sistemine de birazdan bakacağız. Birinci şartımız altı puan toplayabilmek. İkinci şartımız fırsat kartı biliyorsunuz ki bir senelik veriliyor. Yani bir sene boyunca kendinizi geçindirebileceğiniz kadar paranız olması gerekiyor. Bunun karşılığı da aylık bin yirmi yedi euro olacak şekilde on iki ayda on iki bin eurodan fazla bir para yapıyor.
Üçüncü şartımız ise minimum A bir Almanca ya da minimum B iki İngilizce biliyor olmanız gerekiyor. Bu üç şartı karşıladığınız takdirde Almanya fırsat kartı ile gidip işinizi arayabiliyorsunuz.
Puan sisteminde altı alıp hiç dil bilmiyorsanız da olmuyor. Dediğimiz gibi İngilizce ya da Almanca şart. Mesleki denklikten dört puan.
Son yedi yılda beş yıllık iş tecrübesi olanlar üç puan alabiliyorken son beş yılda iki yıllık iş tecrübesi olanlar ise iki puan alabiliyorlar. Puan toplayabileceğiniz bir başka konu ise arkadaşlar dil. Almancanız en az B iki seviyesinde olduğunda üç puan alıyorsunuz. B bir seviyesinde olduğunda iki puan alıyorsunuz. İngilizceniz C bir seviyesinde olduğunda ise bir puan alabiliyorsunuz. Hiç diliniz yoksa Almanca çalışmaya başlayın. Çünkü C bir İngilizceye ulaşana kadar B iki Almanca'ya ulaşır ve puanınızı üç yaparsınız.
Yaş da yine önemli olan noktalardan bir tanesi. Otuz beş yaşın altındaysanız iki puan, otuz beş ila kırk yaşın arasındaysanız da bir puan alıyorsunuz. Son beş yılda altı ay Almanya'da yaşadıysanız bir puan, eşiniz de sizinle birlikte fırsat kartına başvurup kriterleri sağlıyorsa bir puan alıyorsunuz.
Fırsat kartını özel olarak incelediğimiz ve fırsat kartı ile alakalı soruları cevapladığımız videoda YouTube kanalımızda var. Bizim Almanya fırsat kartı videomuzu izleyerek konu hakkında daha detaylı bilgilere sahip olabilirsiniz. Bu videoda iş bulmadan gidebileceğiniz beş ülkeyi anlatmak istiyoruz sizlere. Birincisi Almanya'yı tamamladık.
Sıradaki ülkemiz İsveç. İleri seviye eğitiminizi tamamladıysanız İsveç'e iş arama vizesiyle gitmeniz mümkün.
İsveç'in işinizi aramanız için size verdiği süre en az üç ay, en fazla dokuz ay arkadaşlar.
İş aradığınız süre zarfında aileniz sizinle birlikte gelemiyor fakat işinizi bulduktan sonra aileniz yanınıza gelebiliyor. İş arama sürecinizi kendi başınıza yapıyorsunuz. Bu noktada iki tane önemli şart var. Aylık geçiminizi sağlıyor olabilmeniz gerekiyor. on üç bin seke denk geliyor bu da.
Aylık olarak.
İkinci önemli kriterimiz yüksek lisans ya da doktora mezunu olmalısınız. İsveç sadece lisans yapanları kabul etmiyor. Ayrıca şunları da eklemek istiyoruz. Geçerli bir pasaportunuz olmalı. Sağlık sigortası da tıpkı Almanya'daki gibi şart.
Konuları böyle arkadaşlar hızlıca anlatmamızın sebebi hangisinin size daha uygun olduğunu görmeniz ve hangi ülkenin iş arama vizesinin şartlarının size uygun olduğunu anlayabilmeniz için aslında birazcık da kıyaslama yapmak istedik böyle bir video çekerek.
Üçüncü ülkemiz Avusturya. Kanada'nın puanlama sisteminde olduğu gibi Avusturya'da da bir puan sistemi var. Bu puan sisteminden sizin yetmiş almanız gerekiyor.
İster iş aramak için Avusturya'ya gitmek isteyin, isterseniz çalışmak için Avusturya'ya gitmek isteyin, her türlü yetmiş puanı geçmeniz lazım.
Puan sistemine göz atacak olursak, lisans programını dört sene okuduysanız toplamda yirmi puan alıyorsunuz. Eğer matematik, bilgisayar bilimi, doğa bilimi ya da teknoloji alanında bir program tamamladıysanız ise otuz puan alıyorsunuz. Birkaç tane kriter sayıyoruz. Alabileceğiniz maksimum sayı kırk. Zaten çoğunluk bu otuz puanı alıyor bu bölgede.
Bir şirketin yönetim pozisyonunda şimdi sayacağım maaşları alıyorsanız da bu puanları alacaksınız.
elli ila altmış bin euro kazanıyorsanız yirmi puan.
altmış ila yetmiş bin euro arasında kazanıyorsanız yıllık yirmi beş puan alıyorsunuz. yetmiş bin euronun üzerinde kazanıyorsanız yıllık otuz puan alıyorsunuz.
Farz edelim lisans okudunuz, aldığınız maaş birincisi, onunla onu kombin ederek örneğin lisans okudunuz, dört senelik yönetim alanında elli ila altmış bin euro arasında bir kazancınız var. yirmi puan o, yirmi puan o, toplamda kırk puanı direkt tamamlıyorsunuz ama bu olasılık oldukça düşük. O yüzden dört yıllık lisans okuyup matematik doğa bilimleri alanında lisansınızı tamamladıysanız otuz puan almanız daha olası.
Araştırmalarınız, patentleriniz, yenilikçi faaliyetleriniz varsa da bunlardan da yirmi puan alabiliyorsunuz. Bunların hepsi eğitim statüsüne giriyor.
Ödülleriniz varsa da tanınmış yirmi puan. Birinci bölümü bitirdik. Dediğimiz gibi maksimum buradan kırk puan alabiliyorsunuz. Burayı bitirdik.
Mesleki deneyimle alabileceğiniz toplam puan yirmi arkadaşlar. Mesleki deneyimin puan sistemi de şu şekilde ilerliyor. Her altı ayda bir bir puan alıyorsunuz. Senede iki puan alabilirsiniz. on yıllık iş deneyiminiz varsa tam puanı alabiliyorsunuz. Ayrıca Avusturya'da altı aylık iş deneyiminiz varsa da onun içinde on puan veriyorlar.
Eğitiminizle uygun bir iş deneyimi de gerekiyor. Dil yeterliliğine gelecek olursak şimdi iki bölümü bitirdik. Üçüncü bölüme geçiyoruz. Buradan alabileceğiniz maksimum puan on.
En basit düzeyde yani A bir seviyesinde İngilizceniz ya da Almancanız varsa beş puan alabiliyorsunuz. A iki seviyesinde Almancanız ya da İngilizceniz varsa on puan alabiliyorsunuz. Puan en azından dil seviyesi için yeterli. Gerçi on puan çok değil ama A iki seviyesinde dili karşılayabilirsiniz.
Fransızca B bir beş puan, İspanyolca B bir beş puan yine veriyor. Yaştan kazanabileceğiniz puan maksimum yirmi.
otuz beş yaşına kadar yirmi puan alabiliyorsunuz. kırk yaşına kadar on beş puan alabiliyorsunuz. kırk beş yaşına kadar on puan alabiliyorsunuz. kırk beş yaşın üstünde sıfır puan alıyorsunuz.
Avusturya'da eğitim aldıysanız on puan alabiliyorsunuz. Diploma ya da yüksek lisansınızı Avusturya'da yaptıysanız on puan, eğer bir dönemde Avusturya'da okuduysanız beş puan.
Avusturya'ya iş aramak için gitmek istiyorsanız yüz üzerinden yetmiş puan almanız gerekiyor.
Gelelim dördüncü ülkemize Hollanda. Hollanda iş arama vizesi nedir?
Hollanda'nın iş arama vizesi uluslararası tanınmış üniversitelerden mezun olan kişilere bir yıllık süreyle Hollanda'da işlerini araması için verilen bir vize türü.
Hollanda'da iş bulmak ya da iş kurabilmek için bir Mart iki bin on altıdan beri verilen bir vize türüdür. Bu noktada akademik olarak yetenekli bir göçmen olmanız gerekiyor. Başvuru şartlarına birlikte bakacak olursak adli sicil kaydınızın temiz olması gerekiyor. Bir pasaporta sahip olmanız gerekiyor.
Daha önce Hollanda'nın iş arama vizesine başvurmamış olmalısınız.
Uluslararası kabul görmüş bir üniversiteden lisans, yüksek lisans ya da doktora mezunu olmalısınız.
Gelelim en kritik noktaya. Bence Hollanda iş arama vizesinde bu kadar kolay gözüktü. Çünkü hiçbir şartı yoktu ama en zor kısım I E L T S'ten en az altı almanız lazım. Bu zor bir kriter. Mezun olduğunuz bölüm en az iki genel sıralamada dünyada ilk iki yüzün içine girmiş olması gerekiyor.
Hollanda iş arama vizesi bir ila üç ay arasında sonuçlanıyor. Gelelim son ülkemize Avustralya. Aslında bu birazcık daha spesifik bir vize türü diyebiliriz. Eğer Avustralya'ya iş arama vizesiyle gitmek istiyorsanız yeni mezun mühendis vizesini öneriyoruz. on sekiz ay için veriliyor. on sekiz aylık süreçte çalışma ve yaşama iznine sahip oluyorsunuz.
Diğer vize türlerinde olduğu gibi Avustralya'nın vizesinde de arkadaşlar dört temel kriter var. Eğitim, dil seviyesi, yaş ve mezuniyet tarihi. Mezuniyet tarihi bu vizede önemli.
Aslında bu bir iş arama vizesinden ziyade iş bulmadan gidebileceğiniz bir vize opsiyonu. Tamamen buna iş arama vizesi demek yerine iş bulmadan gidilebilecek bir yöntem olarak da size anlatmak istiyoruz. Eğitim kısmında şöyle bir şey var. Mühendislik bölümünden mezun olmalısınız. MÜDEK akredite listesinde olması gerekiyor üniversitenizin.
Mezuniyetinizin tarihi demiştik arkadaşlar. Mezuniyetinizin tarihi neden önemli? Mezun olduğunuzun üzerinden en fazla iki yıl geçmiş olabilir. Yani son iki yılda mezun olmuş olmalısınız. Çok önceden mezun olmuş olanlar bu vize türüyle Avustralya'ya gidip işini arayamıyorlar.
Yaş kriterine gelecek olursak otuz bir yaşın altında olmanız gerekiyor. Gelelim İngilizce dil seviyenize. Sınav sonucunuz üç yılı geçmiş olmamalıdır. I E L T S'ten en az altı almalısınız. Bütün kriterler aslında bunlar.
Bu vize türüyle Avustralya'da işinizi arıyorken arkadaşlar on sekiz ay boyunca sınırsız olarak giriş çıkış hakkınız var. İşinizi bulduğunuz takdirde göçmenlik vizelerine başvurma hakkına sahip oluyorsunuz.
Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Elimizden geldiği kadar sizlere bu beş ülkeyi anlatmaya çalıştık. Hangi ülkenin şartlarını detaylı olarak bahsetmemizi istiyorsanız yorumlara yazın. Daha detaylı bir video çekebiliriz. Dediğimiz gibi beş ülke saydığımız için birazcık seri olmaya çalıştık.
Fark ettiniz mi bilmiyorum arkadaşlar ama kriterleri genellediğimizde böyle yirmi beş ila otuz beş yaşının arasındaki kişilere hitap ediyormuş gibi geliyor. Diliniz ortalamanın biraz üzerinde olmalı. Yaşınız yine otuz beşin altında olmalı ama üniversite mezunu olmalısınız. Bazı vizelerde gördüğünüz gibi yüksek lisans dahi yapmış olmalısınız. Zaten bunların ortalaması yirmi beş ila otuz beş yaşları arasında denk geliyor bu kriterler.
Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, bizleri takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.